Kardeşim biz bu topraklarda bu sağcılar makamdan makama gezerken bizim yazarlarımız, eleştirel yazarlarımız da ülkeden ülkeye kaçtı ya da cezaevinden cezaevine gezdi. Bakın Yılmaz Güneyler Fransalarda, Aziz Nesinler hapishanelerde, hepsi ya, hepsi kim olmadı ki? Hepsi cezaevlerinden çıkmadı. Niçin? Aziz Nesin ne yaptı kardeşim? Sağın kokuşmuş ve çürümüş değerleriyle dalga geçtiği için. Bu kadar basit. Yani şimdi toparlayalım. Sağcılık başka bir şey, muhafazakar değerler başka bir şeydir. Şimdi Türkiye'de sağcılıkla muhafazakarlığı eşdeğer yapıyorlar. Şimdi soralım. Allah, adalet, kardeşlik bu değerleri en çok ifade eden, bozan kim? Sağcılar. Yani adalet mi bıraktılar, şefkat mi bıraktılar? Hırsızlıktan geçilmiyor. İşte bunları rezil ettiler. Ülkede yani görün işte ya. Suriye'nin kapısında 1 milyon tane Müslüman kadın, çadırda 1 milyon Müslüman kadın, bunların sebebiyle bunlar yaptı.
Evet.
Ve bu 1 milyon kadın bir aydır su kullanamıyor. Su kullanamıyor. Dünyadaki en büyük işkence bir kadının bir hafta susuz kalmasıdır. Bundan daha büyük işkence yok. Uygarlığın kurulma sebebi kadının suya ihtiyacıdır. Kadın doğal olarak bedeni gereği suya ihtiyacı var. Erkek yıkanmasa da 3 ay geçebilir yani, affedersin cenabet. Kadın yapamaz. Sen 1 milyon Müslüman kadını orada susuz. Ve bunu sen yaptın. Ne kadın bıraktın, ne din bıraktın. Yaptığınız hırsızlıklar ortada. Yani Demirel'in yaptığı, Demirel'in yeğeni bankadan torbayla, bayağı hırsız gibi torbayla paraları götürürken Egebank'tan kameralar çekti ve televizyonlarda yayınladı. Ya ben suçlu muyum ya bunu 10 yıl önce ta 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 gösterdi televizyonlar. Sağ budur. Şimdi biz sağcılığa karşıyız.
Ama şimdi
Ama muhafazakar değerlerin feodal değerlerden ayıklanarak onların içindeki çürümüş, kokuşmuş, insanı insana köle yapan, biat ettiren, bu hacı hocalarla resmedilen bu iğrenç hortlaksı değerlerin karşısındayız. Bu toprakların çalışkan olduğuna inanıyoruz biz. Çalışkan. Sabah 5 diyor, 1000 yıldır sabahta tarlasına giriyor. Tayyip Erdoğan geldiğinden beri sabah 5'inde Bismillah deyip tarlasına giren kaldı mı? Ya en büyük çalışkanlık değeri, en büyük üretim değeri bunlar gitti. Oradan adam böyle çok sallıyor. Öyle bir laf yapıyor ki sağcılıkla muhafazakarlık aynı şeymiş gibi. Ya muhafazakar değerler bizim değerlerimiz. Bakın biz ya en solcu diyeceğin adam bak ya ayıptır. Ya bunları tekrar tekrar etmek benim için zuldür. Ya Ruhi Su ilahilerimizi en güzel <laughs> söyleyen insandır.
evet ama AKP bir de muhafazakar.
Türküleri kim söyler? Şu türkülerimizi en güzel kim söyler? Bu semaları en güzel kim döner? Bu Mevlana'dan örnekleri, anekdotları en iyi kimler anlatır? Yunusları, Hallaççı Mansur'u konuşmadığımız bir saniyemiz var mı? Muhittin Arabi'nin bu tasavvuf felsefesini anlatmadığımız bir gün var mı?
Ya nasıl bu ellerine medyayı geçiren insanlar cehaletiyle, hepsini cahillikle suçluyorum ya. Yazıktır, günahtır. Türkiye halkında kafasını ütülediniz. Onlar da bizi bu muhafazakar değerlere karşı insanlarmış gibi göstermeye çabalıyorlar. Biz ne kadar şey yaparsak.
Ama güzel cila attılar, muhafazakar demokrat diye.
Bayramlar da bizimdir, kandiller de bizimdir, gelenekler de bizimdir, Süleyman Çelebi'nin mevlütleri de bizimdir, semalar da bizimdir, hepsi bizimdir. Ve biz bunların yanındayız. Şüphesiz bu değerler bizi çalışmaya ve bölüşmeye götürdüğü müddetçe değil mi? Bunları alıp besliyoruz, insan olarak başımın üstüne koyuyoruz. Ama sağ dediğin kokuşmuşluktur. İşte 80 yıldır buradan çırpınıp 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 çıkamıyorsun. 80 yıldır Türkiye buradan nasıl 200 yıl Osmanlı, bakın Osmanlı'ya çok hakaret etmeyelim. Orada da Jön Türk gibi çok ileri gelen insanlar çıktı 3, 5, 10 ama çıkamıyorlar bataklıktan. Çıkamıyorlar. 200 yıl çırpındılar. Ya 30 bin askerini öldürdü şeyde 2. Mahmut ya. Laleli'de 40 bin diyorlar, 30 bin diyorlar, 16 bin diyorlar. Kendi askerini öldürdü ya. Bataklıktan çıkamıyor ya. Bataklıktan çıkamıyor. İşte 80 yıldır bir bataklıktayız ve buradan çıkamıyor. Şimdi bakıyorum Cumhuriyet Halk Partisi şöyle bir karara gelmiş. Diyor ki biz buradan oyalamıyoruz. Sağdan oyalacağız, sağcılaşacağız, sağ merkeze doğru gitmemiz lazım. Bu teoriyi yapıyorlar. Şimdi sağcılaşmak başka. Şimdi bunu teori yaparken de sağcı simaları getirip partiye getiriyor. Ya sen deli misin? Sağcılık kokuşmuşluk çürümüş. Bu sağcı bireyleri partiye getirerek sen ne yapabilirsin? Sen muhafazakar değerlere sahip çık. Hem devrimci değerlere, Mustafa Kemal Türkiye'de sert bıçak gibi keskin devrimci işler yaptı. Ama türkülerini de korudu. Türkçenin, Nasrettin Hoca'nın dilini, Yunus'un dilini Mustafa Kemal korudu. En temiz Anadolu köylüsünün dili budur diye kendisi korudu, bunları yaptı.